Böyle totemler yapılıyor. Önce bunlara bir inşaatçı gözüyle bakalım. Hani aslında yıllardır hep konuşulur. Neden böyle şeyler Sivas'a yapılmıyor? Neden işte Sivas'ın bu tarzdaki işte alanlara bunlar konmuyor? İşte bunlardan bir tanesi, birçok yere yaptılar ama e, şu anda terminal binasının orası burası.
Hı.
Cumhuriyet şehri Sivas'a hoş geldiniz.
Terminal kavşağının olduğu yer.
Evet, kavşağı, evet orası.
Evet, evet.
E, böyle bir totemi giydirdiler, e, yaptılar. Ellerine sağlık, emeklerine sağlık Sayın Başkanım ve ekibinin ama hani aslında orada kongre kararlarını alan heyetin bir fotoğrafı vardı.
Evet.
O çok benim hoşuma giderdi.
Güzel fotoğraf değil mi?
Aslında o fotoğraf da orada olsaydı keşke. Yani hani yine diyeceksiniz ki ya bir şey mi bulmak istiyorsunuz? Hayır, bir şey bulmak istemiyoruz. Fikir yürütüyoruz sadece.
Ya şimdi orada ne diyor?
Evet.
Welcome to Sivas, the city of the Republic.
Welcome to
Ne demekse.
e, herhalde Cumhuriyet, ben bak dedim, e, Cumhuriyet'in şehri ya da Cumhuriyet'in ilan edildi.
E, halk Cumhuriyet diyelim ona. Republic Cumhuriyet diyelim ona. Halk da e, şehrine Sivas'a hoş geldiniz.
Yani Cumhuriyet'in ilan edildiği yine aynı anlamda. Evet, buyurun.
Şimdi tabii sen bir başka bakış açısıyla, estetik anlayışın iyidir senin.
Eyvallah. Biraz da şimdi
Başka bakış açısıyla orada böyle bir şey olsaydı iyi olurdu gibi bir temennini ilettin ama şimdi zaten sorun bizde istişare kültürü olmadığı için.
hı hı.
Ha, önce şunu söyleyelim. Başkanın bu makyaj veyahut da makyaj da demeyelim de şehir estetiği, şehir estetiğine yönelik çalışmaları, dokunuşlar e, güzel.
Hı hı. Şehri estetiği diyelim, evet.
Yani bunların eleştirilecek, bunun, bunun eleştirilecek bir tarafı yok.
Yoğun bir tempo ile gidiyor, evet.
Bunlar şehir estetiğidir.
Hı hı hı.
Yani şehir mobilyalarıdır. Öyle tarif ederiz biz.
Evet. Görsel bir obje.
Görsel, görselliktir. Tabii bütün her şeyi hallettik. İşte bu iş rujun rengine kaldı.
<laughs> Evet.
İşte ne bileyim saçın boyasına kaldı.
Hı hı. Boyasına kaldı.
Bu da bir şeydir yani.
Güzel. Burada ben
Ama burada senin dediğin öyle bir resim olsa iyi olurmuş yani.
bir de e, bu karşıdan gelen ve bu taraftan gelene bir trafikte biraz geçen de o yoldan geçtiğim için bazen e, yani görüş mesafesini de biraz engelliyor.
Ya arkadaş, ha.
Ben şimdi hani buna da ben biraz e, özen gösteriyorum. Belki ben çok hassasım, bilmiyorum. Şimdi başkaları çok şey söyleyebilir. Hani der ki ya kardeşim ya buna da bir şey söylemeyin. Şu anlamda yani bu yapıldığı zaman burada kalıyor. Hani işin gerçeği. Çünkü neredeydi? Yine aynı şekilde bir yerde daha. Araç mesafesi kapandığı zaman insanlar karşıdaki araçla kendi aracını göremiyor. Bu kazalara da sebebiyet olabiliyor. Ben bunu sadece bir fikir olarak söylüyorum. Yapılmış, hayırlı uğurlu olsun, emeklerine sağlık diyelim. Buyurun.
Hakan Bey, şimdi bu bir köprünün altında yaptılar. İşte bir, bir burada burası var.
Bir de evet o orada var.
Halil Fuat Paşa Köprüsü'nün altı var.
Hı.
Orada e, güz, güzel gar binasının oraya bir şey vardı.
T C D D Gar binasını oraya yaptılar. Sivas yazdılar. Evet.
Tabii bunlar zaman zaman tabii plastik.
Plastik bunlar değil mi?
Bunlar zaman zaman böyle moda olur. E, günün şartlarında üç beş sene gider.
Evet.
Ondan sonra bir başkası gelir.
Ha, değiştirmek zorunda kalır. Evet.
Değişir yani. Bunlar öyle şey olaylar değil.
Evet. Peki.
Biz bildik bileli.
Tamam. Yapılıyor.
En, en basiti ben bildiğim e, meydandaki havuzun bu üçüncü versiyonu.
Aslında ben o havuzun ilk halini çok e, severdim.
O tas olan halini, evet.
Evet ya. Müthiş yani gerçekten.
Yani o buz tutunca oradan böyle buzlar sarkıt olurdu.
Heh, harika, evet.
Böyle kupalar şeklinde yukarı aşağısı.
Çok estetik bir havuzdu yani geçmişten bugüne.
Ondan sonra e, herhalde bu dördüncü versiyonu.
Değişim mi oldu? Ha? En son Sami Bey yaptı yanlış hatırlamıyorsam.
Dördüncü Sami Bey de yaptı.
Yok, yani bu, bu hali Sami Bey'in eseri.
Osman Bey ya da Temel Bey zamanında bir değişti.
Bu hali Sami Bey'in herhalde en son. Ben öyle hatırlıyorum.
Bu hali Sami Bey'in olabilir. Evet, bu üçüncü, üçüncü versiyonu.
Olabilir değil mi? Evet. Evet. Evet.
Bu arkadaş şimdi sıra oraya geliyordur.
Aha. Oraya bir şey olabilir, olabilir.
Dördüncü versiyonu yakışır.
Yapsın gerçekten.
Yakışır.
Peki.
Şimdi tabii bir, bir şehir şehir enstrümanları, şehir estetiği açısından bu tür şeylerin kendine has bir özelliği var.
Hayırlı uğurlu olsun. Aha. Önemli.
Dışarıdan gelenler veya şehirdeki insanlara hoş görüntü bırakan şeyler.
Bir. Evet.
Ancak buranın konum itibariyle evet güzel ama o kavşağın orası sorunlu. Yani terminal kavşağı sorunlu bir kavşak.
Hı hı hı. Birçok yerden gelen araba.
Köprüden inen var.
Evet.
Bu taraftan Kayseri'den gelen var. Kayseri tarafında. Sivas tarafında ışık var her iki taraflı ama köprüden inenle terminalden çıkan arasında ışık yok.
Sanki evet. Işık yok. Evet.
Yani orada her an her şey olabileceği bir yer.
Evet.
Bir de bütün ağır araçların, kamyon ve otobüslerin geçiş noktası orası.
Doğru. Hı hı hı. Geçiş noktası. Çünkü iniyorlar oradan Kayseri yoluna.
Tabii o, o kavşağa da ciddi düzenleme lazım aslında.
Düzenleme.
Belki önce o, o düzenleme yapılıp sonra da bu yapılabilirdi.
Olabilir. Peki olsun.
Ama biz de bunu buradan bu vesileyle hatırlatmış olalım.
altmış.